İsyan ettiren muamele.
Bugün gelinen noktada Tayfun Kahraman on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi anayasayı tanımadığı için, daha doğrusu anayasayı tanımayan Erdoğan'dan cesaret alıp Anayasa Mahkemesi'ni tanımadığı için Tayfun Kahraman serbest kalması gerekirken içeride tutuldu. Hem hastalığın yapısı gereği hem geçen zaman kötü şartlar, cezaevi şartları, en son hastalığı olan M S'ten yeni bir atak geçirdi. İlaçlar kâr etmedi. İlaç değiştirilsin diye kortizon yüklemesi için Cerrahpaşa Hastanesi'ne götürüldü. Orada yatıyor Bakırköy'de. Ama tesis prefabrikmiş. Yattığı odadan firar edebilirmiş. O yüzden on beş metrekare odada dört jandarma ile birlikte yatıyor. Jandarmalar değişiyor, Tayfun değişmiyor odada. on beş metrekare odada beş kişiler. Neymiş? Depreme dayanıksız, işte hızla yaptılar ya Cerrahpaşa'yı, yapılana kadar oraya aldılar. Prefabrikmiş, bina zayıfmış, buradan firar edebilirmiş. Ayağını kaldıracak mecali olmayan kişiyi dört jandarma ile birlikte orada tutuyorlar. Kapıdaki infaz korumalar, jandarmalar cabası. Odada en az dört kişi olacağınız demişler.